Selamünaleyküm. Arkadaşlar, fermuar nasıl takılır? Ustasından, yani iş erbabından öğrenelim misaliyle. Bu işi yapmadan önce fermuarın kenarını güzelce kesiyoruz. Yani buradaki bütün çapakları, pürüzleri gideriyoruz. Sonra fermuarı hafif açıyoruz. Daha sonra fermuarı böyle önce bir tarafını, şu boğum var, boğuma kadar getiriyoruz. Daha sonra ama bunu buradan böyle tutuyoruz. Koy vermiyoruz yani. Kuvvetli tutuyoruz. Daha sonra ikinci fermuarı böyle oturtturduğumuzda hem bu köşeyi hem bu köşeyi aynı anda tutmamız gerekiyor. Yani aynı parmağımızla, yani bu parmağın devamıyla bu şekilde tutmamız gerekiyor. Tuttuktan sonra böyle bu şekilde, evet, çekmemiz gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi fermuar kavuştu. Yine bir tane daha takalım. Videoyu sürekli başa alıp izlemek yerine nasıl takıldığını öğrenelim. Evet, şöyle bir zaten tık diye oturma sesi de gelir zaten. Bu daha kolay, uyumlu bir toka şeymiş, e, fermuar makinesi. Evet, bu şekilde evdeki bütün takmak istediğiniz fermuar başlıklarını takabilirsiniz. Evet. Bunu böyle itiyorsunuz. Önce şöyle yan yana getirdiğinizde aşağı doğru ikisini bir itiyorsunuz. Daha sonra böyle ikisini bir tutuluyor ve çekiyorsunuz buradan böyle. Evet, iyi tutamadım gördüğünüz gibi. Tutmayınca gelmiyor tabii ki. Evet. Bazen böyle acemilik oluyor işte. Gördüğünüz gibi. O sebebi şu. Şu çapaklandı artık. Tekrar keseceğiz. Bir de tersten takalım. Sizin görüş yönünüze getirelim. Açtık. Evet.
Bu şekilde. Neyse diğer taraftan. Önce kesiyoruz çapakları. Fermuarın önce tamamını takmıyoruz. Yani şu boğumda bırakıyoruz. Şurada bir kavis var. Şurada. Tam şurada. Daha sonra diğerini de o bölgeye getiriyoruz. İtiyoruz bunu. İttikten sonra şunun ikisini şöyle şu parmağımızla böyle tutuyoruz ve çekiyoruz. Evet, bu tarz videolar yapacağım sürekli. Videolarımızın devamı ve desteğiniz için abone olmayı unutmayınız. Ayakkabı ile ilgili bütün ayakkabı, fermuarla ilgili bütün isteklerinizi yazabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Artık çapaklandı. Zor geçecek. Evet, şu çapaklar geç, geçirtmiyor yani. Bu takmayı engelliyor.